Herkese merhaba. Evet, öncelikle iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunun, e, tüm takımlara, e, tüm taraftarlara, e, tüm camialara hayırlı olmasını, e, sakatlıkların minimum düzeyde olduğu, e, farklı problemlerin olmadığı, daha çok, e, sporu konuştuğumuz, e, ülkemizin gerek ülke içindeki, e, gerekse ülke dışındaki Avrupa içerisinde almış olduğu farklı başarıların ön plana çıktığı, performansların daha çok ön plana çıktığı ve bununla ilgili değerlendirilmelerin yapıldığı bir sezon olmasını özellikle ümit ediyoruz. E, bununla birlikte tabii <clears throat> e, hakemlerin de özellikle bu, e, takımların yapmış olduğu, e, farklı yatırımlara, e, bu çerçeveden bakarak, yani, e, elbette profesyonel olarak bakmalarının, e, gerekliliğini bilmekteyiz. Ama tüm bu profesyonellikle birlikte bakarken de, e, yani yapılan o, bu harcamaların hiçbir şekilde heba olmaması için ellerinde ciddi bir gücün olduğu, ellerinde güçlü bir yetkinin olduğu ve bunu, e, en, e, doğru bir şekilde, e, doğruların, hakkın ön planda olduğu, doğru kararların ön planda olduğu, e, kuralların, e, gerekliliği neyse onların yapıldığı bir, bir sezon olmasını da özellikle temenni ediyoruz. Bununla birlikte bir de FIFA'ya, U E F A'ya bir, e, tavsiyemiz olsun. E, dünkü maçta bunu tekrardan, e, yaşadık Fenerbahçe, e, Gaziantepspor maçında. Şimdi, e, yani işte penaltı pozisyonu, Ferdi'nin, e, içinde olmuş olduğu penaltı pozisyonu muydu, değil miydi? Bunun farklı tartışmaları yapılıyor. İşte el vücuttan uzak mıydı, yakın mıydı gibi. Çünkü iş yoruma bırakıldığı zaman bu dünyanın en zengin sporunun, e, dünya üzerinde milyarlarca insanın, e, u-, yaptığı ve bununla birlikte milyarlarca insanın kazanç sağladığı bu sporun, e, bu tür tartışmaların içerisinde de olmaması en doğru olanı. E, zira, e, yani bir karar alırsınız, ceza sahası içerisinde gerek kendi takım arkadaşından gerekse rakibin şutundan, ortasından, artık aklımıza her ne geliyorsa herhangi bir şekilde topun ele çarpmasını, topun ele vurmasını, kasıtlı kasıtsız her neyse tamamen penaltı sayarsınız ve bu şekilde hakem yorumuna da işi kapatmış olursunuz. Dolayısıyla camiaların birbirine girmesini, taraftarların birbirine girmesini, bununla ilgili yapılan yatırımlara karşı bir, e, verilen yanlış kararın da <clears throat> birçok şeyin önüne geçmesine ne yapabilir? Sağlanabilir. Dolayısıyla bu da bizim bu alana bir katkımız olsun, bir tavsiye niteliğinde. Umarım bu da, e, kayda değer bir şekilde uygulanır. Böyle bir karar alınır öncelikle. E, bu da, e, birçok şeyi ortadan kaldırır. Şimdi, e, E, Ali Koç'un e, özellikle bu sene e, çok ciddi e, transfer hata yaptığını görmekteyiz ve doğal olarak da şunu sormaktayız. Yani beş yıl mı geçmesi gerekiyordu bunun için? E, işin sonuna gelindiğinde artık e, son şansının olduğunu bildiğinden, e, burada başaramazsa artık gidici olduğunu bildiğinden e, ve Fenerbahçe'nin koltuğunun da vermiş olduğu ayrı bir prestijden dolayı da kalmak isteyerek doğal olarak çok ciddi yıldızlar e, transferi yaptığını görmekteyiz. E, yani bununla ilgili e, işte Dzeko'sundan, Tadic'inden, e, Kent'inden, Bekao'sundan, aynı şekilde Fred'inden, e, Cengiz Ünder'den, Szymański'den, yani bunlar gerçekten büyük e, transferler, çok çok büyük transferler. Avrupa'da önemli liglerde, önemli e, takımlarda finaller oynamış, Şampiyonlar Ligi finali oynamış, birçok e, uluslararası başarıyı almış e, yıldızların transfer edilmesi e, bu anlamda tabii ki olumlu. E, tabii futbol takım oyunu, bu yıldızların takım oyununu iyi oluşturmaları, antrenör denetiminde, teknik direktör denetiminde oluşturmaları gerekiyor ve e, devamında da belirli başarılarını alması doğal olarak bekleniyor. Şu an itibariyle e, evet Galatasaray da bu anlamda çok iddialı bir kadroya sahip, farklı yedekleriyle birlikte aynı Fenerbahçe'de olduğu gibi. E, Beşiktaş biraz daha e, bu anlamda mütevazı bir kadroya sahip gibi görünüyor ama her an e, onlarda da farklı gelişmelerin olduğunu görmekteyiz. Aynı şekilde Trabzonspor'un da farklı atakları var. Yine Adana Demirspor'un da bu anlamda ciddi girişimlerinin olduğunu ve özellikle Avrupa Kupalarında da bunu gösterdiğini görmekteyiz. Bununla birlikte tabii Avrupa Kupalarında e, tüm takımlarımıza da başarılar diliyoruz. Orada alınan her türlü galibiyetin e, ülke puanına katkısının ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla farklı turlara, e, gruplara ve oradan da işte çeyrek finaller, yarı finaller, finallere kadar gidilen, hatta şampiyonlukların olduğu da bir sezon olduğunu, olması gerektiğini, e, yani bu yıl, bir dahaki yıl artık her neyse ama bu anlamda ciddi başarıların da artık alınması gerektiğini bilmekteyiz. Çünkü ciddi paralar harcanıyor hakikaten. En azından konferans ligidir, UEFA ligidir, bu buralarda farklı başarıların alınmasının da doğal olduğunu artık düşünmemiz lazım. Bunun hayal olmadığını da e, idrak etmemiz gerekiyor. Bununla birlikte e, evet Fenerbahçe maçının e, kritiğini yapacağım. Ama bu Türkiye'deki transferle ilgili geçen sürecin aslında ülkemizin nasıl aleyhine olan, ülkemiz zenginliğinin, sermayesinin, e, ülkemiz milli zenginliğinin e, belirli e, ülkemizde yanlış yapılan stratejilerden dolayı, özellikle kulüplerden bahsediyorum. <clears throat> e, yanlış götürüldüğünü görmekteyiz. Nedir? Yani işte menajerlerin ortamı kızıştırıp beş milyonluk bir beş milyon euroluk bir futbolcu on milyon eurolara da satabildiğini, iki kulübü bir araya kızıştırıp farklı stratejiler uyguladıklarını da görmekteyiz. Dolayısıyla aslında kulüpler bu transfer süreçlerini yaz dönemine bırakmayıp belki sezonun başından itibaren, yani şu anki sezonun başından itibaren işte iki bin yirmi beş pardon iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için hangi futbolcular alınacak, yavaş yavaş bunun planlamasının yapılmasının daha doğru olduğunu, stratejik anlamda adımların atılmasının daha doğru olduğunu, bunun bize ekonomik anlamda da ciddi getirilerinin olabileceğini söylememiz lazım. Ray Kent bu anlamda güzel bir örnek. Dolayısıyla yani işte bir takım getiriyor, onun tesislerinden başka birisi alıp götürüyor, orada imza attırılıyor, işte benzeri şeylerle hiçbir şekilde muhatap olunmaması gerekiyor. Çünkü sonuçta beş milyon eder değerdeki bir e, futbolcu eğer on milyon euroyu biz veriyorsak bu ülkemizden giden beş milyon euroluk bir paradır ki bu da e, yüz elli milyonlara e, denk geliyor. Ülkemizin yüz elli milyonu, işte bunun beş milyonun fazladan gittiğini düşünürsek e, bu yüz elli milyon bir şekilde gidiyor. Oysa ki e, doğru stratejilerle o beş milyon euro içeride kalınabilirdi. Dolayısıyla ülkemizin zenginliği de heba edilmemiş olurdu. Bu anlamda yani birbirine çalım atmaktır, bu tür şeylerden uzak durup e, gerçekten sporun ruhuna elbette bu rekabet olacaktır. Ya bu olması da gerekiyor. Gereksiz de o istediği bir takımın istediğini diğer takım da almalı. Bunların hepsi iyi güzel ama bunların hepsi, hepsi belirli stratejik planlamalar içerisinde olmalı. Çünkü bu planlamalar olmadığı zaman e, gerek menajerlerin, e, gerek e, kulüplerin farklı tuzaklarına düşülüyor ve kayıplar olunuyor. Bunlardan uzak durulması lazım ülke menfaati için. Şimdi öncelikle tabii ki e, ligin başlangıcı her zaman her takım için zordur ve Fenerbahçe'nin almış olduğu bu galibiyette sonuçta bir üç puan e, ve bu da önemli. Bu anlamda e, takımı tebrik etmek lazım, teknik ekibi, yönetimi, hepsini tebrik etmek lazım. Yani bu anlamda özellikle ilk yirmi yirmi beş dakikalık süreçteki oynanan istekli, arzulu, mücadeleci oyunun aslında doksan dakikaya da yayılması gerekliliğini de ne yapmamız lazım? Vurgulamamız lazım. Çünkü vur-, e, bu, e, doksan dakikaya yayılmış olsa çok farklı bir galibiyet de olur. E, dolayısıyla, e, hem psikolojik anlamda hem de, e, ortaya koyulan o oyu-, oyunun, e, insanlara, e, vermiş olduğu zevkten dolayı çok farklı bir bakış açısı da gelişir. Ama maalesef, e, iki bir ve son anlarda farklı, e, kalp atışlarının, e, ritminin değiştiği bir ortamın oluşturulmaması da yine, e, gerek teknik ekibin gerekse futbolcuların elinde olan bir konu.
tebrik etmekle birlikte farklı sorunların da e, olduğunu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Şimdi e, az önce de vurguladım. Bir kere mücadele konusunun eksik olduğu ilk yirmi yirmi beş dakikalık süreçte özellikle kırmızı karttan sonra farklı bir e, takım anlayışının, yani artık iki sıfırın yeterli olduğunu düşünen bir takım anlayışının zihninin olduğunu aslında gördük. Zaten iki sıfır öndeyiz, işte on kişi kalan bir rakip gibi böyle bir e, düşünce yapısının e, neticelerini aslında gördük. Yani siz belki sizin bir futbolcunuz, iki futbolcunuz tüm Gaziantep spor takımına bedel. Bu e, derece yüksek bonservislere e, sahip bir takımsınız, yıldızlar topluluğusunuz. Fakat bu oyun takım oyunu ve on bir kişiyle oynanıyor. Rakibiniz de aynı imkanlara sahipler ve mücadele eden sonuçta kazanıyor. Yani ilk işte on sekiz yirmi dakikada atılan iki gole baktığımızda çok ciddi mücadelenin neticesinde presin, organizasyonların, doğru paslaşmanın, e, yani sonuç itibariyle bir mücadelenin sonunda geldiğini bunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu mücadelenin doksan dakika içerisinde de olması gerekiyor. Yani evet, farklı iklim şartları olabilir ama sonuç itibariyle onunla ilgili fiziksel yeterliliğe sahip olması gerekiyor bu sporcuların ve bunun için de çok ciddi paralar kazanıyorlar. Doğal olarak orada hem seyircinin hem de tüm futbol severlerin e, tatmin olacağı, mutlu olabileceği bir oyun sisteminin ortaya konması gerekiyor. Yani oyunun problemli olmasının, özellikle yirmi dakikadan sonraki iki bire gelmesi, değişik sıkıntıların yaşanması gibi sıkıntılı olmasının sebeplerinden bir tanesi o mücadele ruhunun biraz daha rolantiye alınıp biraz daha gevşek bir yapıda e, oyunun oynanmasını özellikle vurgulamamız gerekiyor. E, tüm e, işte üçüncü, dördüncü, beşinci gollerin olmamasının da temel sebeplerinden bir tanesinin bu olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Onun için istediğiniz kadar yıldız olun. Bu bir takım oyunu, mücadele oyunu, mücadele etmeden, azmetmeden, savaşmadan, e, pres yapmadan e, bu işi başaramıyorsunuz. Defans bloğunu doğru o, ayarlamadan bu işi başaramıyorsunuz. Onun için e, bu maçın özellikle gerek Avrupa Kupaları için gerekse ligin devam eden maçları için çok ciddi bir uyarı olmasının, e, hatta galibiyetle birlikte alınan bir uyarı olmasının gerekliliğini düşünüyorum. Umarım teknik ekibi ve e, futbolcular da bundan çok ciddi ders çıkarmışlardır. Çünkü çok ciddi yatırımların yapıldığı bir sezonda, işte o sezon bu sezon dediğimiz bir sezonda farklı sıkıntıların yaşanmasını elbette hiç kimse istemez. Şimdi e, bu tebrikten ve mücadele ruhunun anlatımından sonra özellikle takımla ilgili bazı sorunları vurgulamak istiyorum. Çünkü bu sorunlar zamanında müdahale edilerek çözülürse gerek teknik ekip, öncelikle futbolcuların zihninde, e, bununla birlikte teknik ekiple ve yönetimle birlikte bu ciddiye alınır ve bununla ilgili ciddi müdahaleler yapılırsa devam eden süreçte geçen sene yaşanılan ve müdahale edilmeyen ve sonuçta alınan o hüsran hiçbir şekilde alınmaz. Onun için yönetim zaten bunun için var.
E, bunun için o hamleleri zamanında müdahale etmesi ve işi yönetmesi gerekiyor. Bir kere topu ayağında fazla tutup Fenerbahçe'nin e, ritimli oynayan, e, tempolu oynayan, belirli bir rutine oyna, oturmuş o temposunun zaman içerisinde daha da iyi oturacak o temposunun kırılmasını sağlayan bazı futbolcuların olduğunu da söylememiz gerekiyor. Yani işte Kent'tir, e, Osayi Samuel'dir, Mert Hakan'dır, e, yer yer e, Ferdi'dir. E, bunlar e, gereksiz bir şekilde o, o topu ayaklarında fazla bir şekilde tutuyorlar. Yani bu kadar tutmanın alemi yok. Evet, bazen adam eksiltebilirsiniz, derinlemesine gidebilirsiniz ama bir noktaya kadar, bir noktadan sonra işin tadı kaçıyor ve takımın ritmi bozuluyor. Yani o anda hele kaybedilen bir top, e, rakibe teslim edilen işte ya da işte hatalı bir pas gibi bu organizasyonlardan, bu yanlışlıklardan kesinlikle kaçınılması gerekiyor ki takımın üst performansı, üst düzey o pres oyunu, e, tempolu oyunu ve o ritmi bozulmasın. Çünkü bu bir zihinsel olay. Yani orada zihinsel olarak o top kaybından etkilenen diğer oyuncular doğal olarak oyunun temposunun da daha üst seviyeye çıkmasını engelliyorlar. Yani bunu özellikle işte dediğim gibi Kent, Osayi Samuel'dir, Mert Hakan'dır, yer yer Ferdi'dir. E, <clears throat> bunlardan kaçınmaları gerekiyor. E, bu birinci sorun, çözülmesi gereken birinci sorun. İkinci sorun da çok e, yan top yapılıyor. Yani gereksiz bir şekilde alıyor beş metre on metre ötesindeki takım arkadaşına veriliyor. Yani arkadaşlar bunu sıradan sokaktan bir insanı da alıp getirseniz bunları çok rahat bir şekilde yapar. Sizler orada milyon euroluk e, ve profesyonel olmuş sporcularsınız. Yani bırakın artık şu e, defalarca yan top oynamayı. Eğer bunu teknik ekip de yapıyorsa, teknik ekibin de, yani teknik ekip bunun böyle olmasını istiyorsa teknik ekibin de bundan kurtulması gerekiyor. Mümkün olduğunca az yan top yaparak, az yan top yaparak mümkün olduğunca ileriye doğru kat eden bir oyun anlayışının olması gerekiyor. Yani bunu gerek defans blokundaki e, futbolcuların gerekse orta saha içerisindeki futbolcuların topu üçüncü bölgeye götürmelerinde, hücum bölgeye götürmelerinde bunu uygulamaları gerekiyor. Bununla ilgili ciddi sıkıntı var. Aşırı derecede yan top yapılıyor. Bundan kurtulunması gerekiyor. Yani bununla ilgili bunu çok fazla yapan özellikle Zayt'ı söyleyebiliriz. Yine defans blokundaki futbolcuları söyleyebiliriz. Bazen e, İsmail de bunu yapıyor. Yer yer ileriye doğru kat etmeyi düşünse de. Dolayısıyla bundan kurtulunması e, gerekiyor. Yine İsmail'e bu, burada bir parantez açalım. İsmail özellikle pres yaptığında, top rakipteyken yapılan preslerde ve kazanılan toplarda muazzam etkili olması olmasıyla birlikte özellikle topun ileriye doğru derinlemesine kat etmesi noktasında bazı eksiklikleri var. Özellikle bunu kendi de tespit etmesi gerekiyor. Aynı zamanda teknik ekibin de bunu te- tespit edip bununla ilgili farklı çalışma programları, farklı zihinsel çalışma programları da verilerek sporcunun, futbolcunun bu anlamda üst noktaya gitmesi sağlanabilir. Yani daha fazla ileriye doğru kat eden, daha fazla derinlemesine kat eden bir oyun anlayışında olmalı özellikle İsmail. Bu onun daha üretken bir yapıda olmasını e, sağlayacaktır. Tabii sadece İsmail e, özelinden gitmiyoruz. Yani İsmail'le birlikte orta saha içerisinde bu oyunu kurgusunu ortaya koyması gereken işte bu Zajc'tır, bazen Crespo'dur, bazen Mert Hakan'dır. E, bunun daha fazla ön plana çıkarılması e, gerekiyor. Bununla birlikte yine sorunlardan bir tanesi Fenerbahçe'nin özellikle e, orta sahayı organize eden, yani defansla e, hücum bloku arasındaki o orta saha dinamiğini organize eden bir e, altı numaraya, e, işte bir zamanlar Oğuz Çetin örneğinde olduğu gibi, işte e, yine <clears throat> bununla birlikte farklı örnekleri verebiliriz. Yani işte bir zamanlar Sergen Yalçın örneğinde olduğu gibi ya da işte Zidane örneğinde olduğu gibi, yani orta sahayı doğru bir şekilde organize edip onu hücum blokuna aktaran bir oyuncuya ihtiyacı var. Yani daha üretken, daha ortaya bir şeyler koyan, yer yer adam eksilten, geçen ve onu derinlemesine paslar atan, işte tut, rakip rakibin arka bloğuna, yani defans arkası bloğuna doğru paslar atabilecek, oyunu bu anlamda yönlendirecek çok ciddi bir e, futbolcuya ihtiyacı var. Altı numara olarak nitelendirebiliriz. Yani e, Fred'i bu anlamda bu kategoriye koyamayız. Dolayısıyla burada çok ciddi bir e, futbolcuya ihtiyacı var. Çünkü Cengiz de bu ihtiyacı karşılayacak bir e, oyuncu değil. O daha çok kanat oyuncusu. Dolayısıyla buraya birisinin e, monte edilmesi gerekiyor. Bazen İrfan Can da bu anlamda denenebilir. Ama gerek e, gerekirse bununla ilgili çok ciddi bir transfer de yapılmalı. Ama madem bu kadar ciddi bir yatırım yapılmış takıma, bu takım gerek ligde gerek kupada gerekse de Avrupa'da çok ciddi başarılar alabilir. Şampiyonluk dahi konferans liginde görebilir. Ama dediğim gibi orta sahaya o beynin, o beynin e, mutlaka ortaya çıkarılması, yani e, transfer edilmesi gerekiyor. Bununla birlikte gereksiz pozisyon harcamaları da oluyor. Yani işte bir serbest atış organizasyonu, bir korner organizasyonu, bunu direkt işte kaleye doğru yapılan bir ortayla, güzel bir organizasyonla değerlendirmek varken aralarında yapılan farklı paslaşmalarla heder edilen birçok pozisyon var. Yani bu bir tane değil. Bazen maçta iki oluyor, üç oluyor, dört oluyor, her neyse serbest atış organizasyonuyla birlikte. Ama bu harcanan pozisyonlar bazen pahalıya mal olabilir. Dolayısıyla Bazen atamadığınız zaman gelir size atarlar ve oradan çok ciddi bir pişmanlık ne yapabiliriz, duyabiliriz. Dolayısıyla hiçbir şekilde e, bu lükse gidilmemeli, e, bu israf yapılmamalı, yani harcama yapılmamalı ve orada pozisyonlar en e, efektif bir şekilde kullanılmalı. Bununla ilgili de sporcular e, zihinsel anlamda da ve yapılacak o, o taktiksel anlayışla da bunlar ne yapılmalı? Çok iyi şekilde organize edilmeli. Ha şu olabilir. Yani çok üst düzey derecede e, yapmış olduğunuz alıştırmalardan dolayı bunu yapabilirsiniz ama bunu defalarca tekrarlayıp e, otomatikleştirmeye, hatta mükemmelleştirme evresine getirmeniz lazım. Yani öğrenmenin ileri aşamaları, ama bunu yapmadan denediğiniz zaman dünkü maçta da ortaya çıktığı gibi harcanan birçok gereksiz pozisyonun olduğunu görmekteyiz. Ya bununla birlikte bu seviyeye gelmiş oyuncuların bazı vuruşları çok acemice, kötü bir şekilde yapmalarının da olumsuz bir eleştiri olarak onlara sunmamız gerekiyor. Aslında yapıcı bir eleştiri olarak sunuyoruz. Çünkü bununla ilgili çalışma yapmaları gerekiyor. Yani gerekirse antrenman sonu yarım saat, bir saat yapılacak bununla ilgili çalışmalar onları çok daha üst seviyeye getireceklerdir ve orada yapacakları vuruşlar da çok onların bitirici vuruşlar yapmasını da sağlayacaktır. İşte buna yani kale sahası içerisinde bile boş kaleye o gole atamayan e, futbolcuyu örnek verebiliriz. E, Djiku'yu mesela. Yani öyle bir pozisyon harcanmamalıydı. Ya da işte bir pozisyonda e, Zayt'ın öyle bir vuruş yapmaması gerekiyor gibi böyle farklı örnekleri de verebiliriz. Dolayısıyla e, burada da ciddi yatırımların yapılması gerekiyor. Antrenmanlarla yapılan çalışmalarla, yoğunlaşmalarla, psikolojik, zihinsel çalışmaları, bunların zenginleştirilmesi gerekiyor. Bir başka konu da tabii yıldızlar topluluğu var. Yani işte Dzeko'nun yaptıkları, Tadic'in yaptıkları, Szymański'nin yaptıkları, bunlar ortada güzel şeyler ortaya koyuyorlar. Kent'in yapmaya çalıştıkları çok güzel şeyler. Yani hakikaten yapılan transferler bu anlamda nitelikli transferler ve o kaliteyi ortaya koyabiliyorlar. Yine defans bloğunda da, ama defans bloğunda biraz problemler olabileceğini de düşünmekteyim. Umarım bu problemler ortadan kalkar. Luan Peres'in de cezalı olmasından dolayı bildiğim kadarıyla dün oynayamadı ama işin içerisine girmesi biraz daha oradaki o defans bloğu sağlamlaştırılır. Aynı şekilde e, e, Becao'nun Luan Peres'le oynamasının daha isabetli olduğunu da düşünüyorum. Djiku'nun biraz daha e, bu anlamda oraya adapte olmasının belki biraz zamana ihtiyacı olduğunu da e, söylememiz gerekiyor. E, bunlarla birlikte orta sahayı da söyledik. Yani hücum blokunun bu anlamda iyi olduğunu, işin içerisine Fred'in ve Cengiz'in de girmesiyle birlikte o alanın çok daha güçleneceğini, ama o çok güçlü olan hücum blokunun arkadan orta saha içerisinden çok güçlendirilmesi gerekiyor. Yani özellikle alınacak altı numarayla çok güçlendirilmesi gerekiyor. Ve defans bloğunun da daha dikkatli şekilde hazırlanması ve konsantre olması ve defans bloğunun bununla ilgili hata yapmak için mücadele edilmesi gerekliliğiyle ilgili de bir çalışmanın yapılması gerekiyor. Son olarak da Belki İsmail Kartal'ın evet yaptığı bir tercih ama bence bu tercihin şu aşamada doğru olmadığını düşünüyorum. Yani Altay'ın yaptığı gereksiz hatalar ve, ve geçen yıldan kalma o bilinçaltı üzerinde hala etkili. Altay'ın da yeterince işin içerisinde olmadığını, zihinsel anlamda, psikolojik anlamda işin içerisinde olmadığını, beden sahada olduğunu ama zihinsel ve psikolojik anlamda biraz daha farklı bir dünyada olduğunu düşünmekteyim. Gereksiz topa yapılan çıkışlar, işte Samet'in kafayla uzaklaştırdığı, kornere gönderdiği o örnekte olduğu gibi ya da işte kendisine geri pas olarak verilen pası işte kenarlardaki arkadaşlarına kazandırırken topu taca atması, böyle hiç gereksiz, yani hiç yapılmaması, yani insan elbette hata yapabilir ama hiç yapmaması gereken bir hatayı yaptığı zaman doğal olarak bu seyirci üzerinde çok ciddi bir tepki oluşturuyor. Zaten ona karşı oluşmuş da bir yargı var. E, bunun da ortadan kalkması gerekiyor. Dolayısıyla Altay'ın bu anlamda bence değerlendirilmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Hele ki şu transfer sürecinde, yani bir kalecinin geleceği, Livakovic'in sürekli hatırlatılması ve bununla ilgili bir varken onun sürekli böyle bir gündemle meşgul edilmesi esnasında e, sürekli oynatılmasının da çok isabetli olmadığını düşünüyorum. Yani psikolojik anlamda kendini zihinsel anlamda tam olarak sahip vermemiş bir kişinin e, orada tutulmasının hem onun e, aleyhine de olan bir durum olduğunu düşünmekteyim. Dolayısıyla belki İsmail Kartal bu İsmail Kartal bu anlamda e, İrfan Can Eğribayat'ı düşünebilir. Geçen yılda, geçen sezonda çok ciddi performans göstermiş bir e, kaleci. Dolayısıyla onun düşünülmesinin daha isabetli olduğunu düşünüyorum, e, oynatılmasının. Ha eğer gerçekten transfer yapılacaksa ve bu konuda e, kesin bir e, anlayış varsa, yani bu, bu artık kaçınılmaz bir durumsa, eğer Navas'sa Navas ya da işte Livakovic'se Livakovic her neyse, bunun artık bir şekilde bitirilmesi ve e, bunun artık yılan hikayesinden çıkarılması gerekiyor. Çünkü belirli bir noktadan takıma zarar verir, tüm yapmış olduğunuz yatırımlar boşa gidecek. Onun için aslında Altay normal şartlarda çok iyi bir kaleci. Belki biraz daha kendini yenileyerek e, o anlamda kendini de oluşturacak zihinsel evrimle birlikte birçok şeyi de aşabilir. Çünkü olan defans blokudur. Yani siz dünyanın en iyi kalecisini getirin, eğer defans bloğunuzda ciddi problemler varsa o da hatalı goller, farklı sıkıntılar yaşayacak, e, hatalı goller yiyerek. Ama o anlamda defans bloğu sağlamlaştırılıyorsa, ki sağlamlaştırılmaya çalışılıyor, o Altay'ın da verimli olabileceği de e, yani tartışma konusu. Yani Livakovic, Livakovic de sonuçta geldiğinde yüzde yüz bu alanı kurtarıcı bir yapıya da sahip olması söylememiz gerekiyor. Evet, iyi bir kaleci, yüzde yüz bir kaleci mi diyebilir miyiz? E, yani biraz tartışılır çünkü öyle bir kaleciye Avrupa'nın devleri sahip olmaya çalışırlar. Yani biraz tartışmalı bir e, konu. Evet, iyi bir kaleci, kesinlikle iyi bir kaleci, üst düzey bir kaleci ama e, o, kusursuz mu? Her şey dört dörtlük mü? Elbette değil. Dolayısıyla bunun da konuşulması gerekiyor. Yani belki İrfan Can e, Eğribayat'la bu e, en azından bu dönem anlamdaki geçiş süreci denenebilir. Bu anlamda Altay'da belki almamış olur. Evet, bu sezonla ilgili ilk maç değerlendirmemiz bu şekilde. Umarım başka videolarda, başka maç değerlendirmelerinde yine birlikte oluruz. Tabii ki bu anlamda sizin yapacağınız yorumlar da önemli. Beğenileriniz, aynı şekilde kanala aboneliğiniz ve farklı platformlarda da paylaşıp sesimizin daha farklı kitlelere ulaşmasını sağlamanız özellikle temennimiz, isteğimiz. Bir videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.